Günaydın. Şimdi kahve yapacağız ama kahveden önce su içeyim. Çünkü gün içinde çok az su içiyorum. Bari sabah yeterli su içeyim diye düşünüyorum. <laughs> Rex ışığı duyuyor musunuz ya da görüyor musunuz? Tam olarak şurada oynuyor. Bir buçuk su bardağı su. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Anlatıyorum. Ojelerimi temizleyeceğiz. Yine oje süreceğiz kırmızı. Daha sonra e, yılbaşı ağacı kuracağız. Hazırlanacağız. Davete gideceğiz. Ve bunların hepsini birlikte yapacağız. Ama ben dün çok geç uyudum. Şu an çok uykum var. Yani bir gibiydi uyuduğumda. Saat sekizde uyandım. Ama böyle yatakta döndüm dolaştım falan. Yani tam tamına kırk dokuz dakika yatakta oyalanmışım. Şu bardağımın tatlılığına bakar mısınız? Çok seviyorum. Saat şu an dokuz. Bir ona kadar kitap okuyacağım. Bu kitap yaklaşık iki aydır elimde ve çok yoğun olduğum için bu iki aydır hiç bitiremedim. Beni çok da çekmedi açıkçası bu kitap. O yüzden biraz zorlayarak okuyorum. Yani yedinci bölüme kadar anca bir yerlere gelebildik. Kaç bölümden oluşuyor bilmiyorum ama biraz sıkıldım okurken. Farklı kitaba geçmek istiyorum. Mesela benim böyle Martin Eden gibi çekecek bir kitap lazım. Böyle soluksuz okuyacağım bir kitap lazım. Kitap önerilerinizi bekliyorum bu arada. Aşkım ne haber ya? Annem. Miau. Ne kadar çok güneş var. Şimdi kahvaltı etmeye gidiyoruz. O arada ojelerimi de tazeledim. Çok kolay hazırlanacak bir kahvaltı yapacağım. Çünkü fazla vaktim yok. Hızlıca artık güne başlamak istiyorum. Benimle geliyorsun. Yumurta mı yapsam yoksa yulaf mı yesem bilemiyorum. Ama sanıyorum ki yumurtalı bir şey yapacağım. Çünkü gün boyu beni tok tutması lazım.
Kahvaltım şu an böyle. Dünden kalma da böyle brokoli ve karnabahar vardı. Onları da yiyeceğim. Ve tabii ki çay. Favori dizimi açacağım. Yani ben de dikkat dağınıklığı olduğu için bir şey izlemeden bir şey yapamıyorum. Ne yapayım? Ne yapayım? Nerede benim o izlediğim dizim? Amazon'dan izliyorum bu arada. Alanım olmadığı için sildim de Amazon'u. <laughs> Şimdi hiçbir şey bulamıyorum. Bu arada vloguma merhaba der misin?
Gidip gelirim diye.
Vloguma merhaba.
Kime?
Vloguma merhaba der misin?
Hangi blok ya?
Ya vlog, <laughs> vlog çekiyorum. Vloguma merhaba der misin? Şimdi hemen cilt bakımı yapayım. Buraya da ağacı kuralım. Zaten saat şu an on bir buçuk. Bence bayağı iyi yetiştim her şeye. Gözaltı kremi olarak bunu kullanıyorum. Yani çok uzun süredir kullanmama rağmen çok güzel bir sonuç aldığımı söyleyemem. Yani gözaltı çizgilerim ve hafif de bir morluk var. Yani geçmedi sanki. Aynı duruyor. Ama ben yine de kullanmaya çalışıyorum. Bayağı da bitirdim aslında yani. Ama yine bir fark göremedim. Sadece ben mi göremedim bu üründe bilmiyorum ama yorumda da güzel yazanlar vardı. <laughs> Bence ben de işe yaramamış olabilir. Yani böyle düşünüyorum. Nemlendirici olarak da Kiehl's kullanıyorum. Benim cildime çok iyi geliyor. Ama bu sefer az süreceğim. Çünkü dün yüzde eriyen maske kullandım. O şu an çok nemli yaptı zaten cildimi. Sonra üstüne ne süreceğim biliyor musunuz? Güneş kremi süreceğim. Çünkü süreceğim. Ne yapayım? Ama onu da çok minik süreceğim gerçekten. Bu aralar cildim çok bozuldu. Yani minik minik sivilceler çıkıyor alnımın buralarında. Az da ürün kullanıyorum. Ürünlerimi farklılaştırmıyorum. Yine de böyle bir durum söz konusu yani. Mevsim geçişi olduğu için olabilir mi? Böyle cildim bozuldu. Bilmiyorum, bilmiyorum. Şimdi bu akşam siyah bir elbise giyeceğim. Elbisemi birazdan gösteririm. Ve incecik bir çorap. Ve altına da stiletto giyeceğim. Yılbaşı temalı bir etkinliğe gidiyorum. Bir partiye gidiyorum. <laughs> Yani yılbaşı teması. Yves Rocher düzenliyor bu daveti. Yani bence bir yerde kırmızı göstermem gerekiyor. O yüzden de kırmızı ruj süreceğim ve sabahtan beridir de dudağımı nemlendiriyorum. Çünkü dudaklarım çatladı soğuktan. O yüzden kırmızı ruj, siyah bir elbise, dümdüz saç hayal ediyorum. <laughs> Ya ben dümdüz saçı seviyorum. Ne yapayım? Ne yapayım? Dümdüz saçı seviyorum. Isı koruyucu olarak bunu kullanıyorum.
Saçlarımı düzleştirip geliyorum. Geldim. Artık ağacı kurmaya geçebilir miyiz? Yani ağaç kurmak dışında her şeyi yaptık. Ama bir dakika. Ondan önce bir kahve daha içebilir miyim? Lütfen. Bir kahve. Bir kahve. Şimdi tam olarak buraya kurmak istiyorum ağacı. Bu şekilde koydum bütün dallarını. Buraya koyacağım ve fotoğraf çekilirken burada da ağacın güzel durmasını istiyorum. Ama belki sonra bunu yerini değiştirebilirim. Çünkü burada büyük bir alan kaplayacağına eminim. Ağacımı kurdum. Şu an bu şekilde gözüküyor ve altına da gelen P R paketlerimi koydum. Yakından göstereyim mi? En sevdiğim yer burası oldu. İki tane kardan adam orada duruyor. Kameramın şarjı çok azaldı. Ben de geceye hazırlanmak istiyorum. Akşam görüşürüz. Ben hazırım. Birazdan size kombinimi boydan göstereceğim. Ama şu an son olarak bu şekildeyim yani. Sadece ayakkabı konusunda birazcık şüphelerim var. Hangisini giyeceğimi bilmiyorum. Umarım sizin seçeceğinizi giymiş olurum. Şimdi kombinimi gösteriyorum. <laughs> Ayakkabı olarak da üç tane ayakkabı arasında kaldım. Şimdi size opsiyonları söyleyeceğim. Ama bu arada rujumu birazcık koyulttum. Çünkü çok çiğ kırmızı kalıyordu. Dudaklarımın kenarını birazcık koyu kalemle geçtim. Ayakkabı olarak da şöyle iki tane şu an bir alternatif gösteriyorum size. Sanıyorum ki ben bunu seçtim. Boydan da şöyle duruyor. Bir de diğerini göstereceğim. Diğeri de şu. Ya ben sanırım bunu hiç beğenmedim. Çünkü biraz potluk var. Geç mi kaldım? Potluk var. Sanırım bunu değil de şu arkadakini tercih edeceğim. Ablamla da böyle olduk. O da bir yere gidiyor. Ben de bir yere gidiyorum. İkimiz de siyahlara bürünmüşüz. Ama senin kırmızı rujun eksik. Sen de yılbaşı partisine gidiyorsun.
Ben çok kırmızı sürmüyorum.
Ben de bugün özel sürdüm. Şimdi kremlenip çıkacağım ben. Sen?
Ben de.
<laughs> Ablam şimdi çıkacak. Ben de biraz sonra. Ve ben hazırım. Bu şekilde oldum. Orada görüşürüz. Bay bay.
Vloguma merhaba demek ister misin? İkimiz aynı makyajı Gerçekten birebir. Merhabalar. Merhaba dedik mi? Demedik. Bir, iki, üç. Merhabalar. Yasmin'in kanalına hoş geldin. Kanalım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı. Merhaba. Ne yapıyorsunuz?
Ne yapayım aşkım? Etkinliğe geldik.
Ama sanırım sesimiz duyulmayacak. Olsun.
Geçen sene de onlarla e, çok güzel bir yılbaşı konsept e, kampanya çalıştık. Bu sene de aynı şekilde devam ettik.
Merhaba. Yanımda kim var?
Merhabalar. Alper var efendim.
Ya hala dedi, yaptığın allık tekniğini kullanıyorum ben.
Demek her gün.
Her gün. Şu an yapmadım bir.
Yenilerini de kazandırıyoruz o zaman sana.
Evet.
Çok güzel yaptın.
Çok güzeldi. Evet.
Sana makyaj yapalım.
Olur.
Çok isterim gözlerini falan.
Ben de çok isterim.
Eve geldim ama çok yoruldum. Çok yoruldum. O yüzden şimdi güzel bir duşa gireceğim. Sonra pijamalarımı giyip uyuyacağım efendim. O kadar yoruldum ki bugün. Yani topuklular ayaklarımı mahvetti. Çok yoruldum. Dudaklarımı nemlendireceğim. Çünkü kırmızı ruj bir noktadan sonra dudakları çok kurutuyor. E zaten benim dudaklarım çatlamıştı. Şu an dudaklarım çöl, çöl, çöl yani. Yine bunu deneyeceğim. Bitene kadar kullanacağım. Gerçekten etkisi olup olmadığını o zaman göreceğim. Şöyle minik aldım. Ve parmağımla dağıtıyorum. Oy. Bunu kullanacağım. Bunun süt gibi yapısını çok seviyorum. Üç pompa aldım. İyice bir nemlendirsin cildimi. Çünkü bugün bayağı karıştırdım fondötenleri. İki farklı fondöten sürdüm. Ve de pudraladım. Cildimin iyice bir nemlenmesi gerekiyor. Canım cildim, canım cildim. Şu an pamuk gibi oldum. Pamuk gibi oldum. Sonra üstüne de bunu uygulayacağım. Normalde bu kadar yoğun ürünler üst üste sürmüyordum ama dediğim gibi cildim çok kurudu. Özellikle şu bölgesi ve bu bölge çöl şu an. Ya benim cilt bakımım bu kadardı. <laughs> Gerçekten cilt bakımım bu kadardı. Bitti. Yani. Son olarak da saçlarıma bunu sıkacağım. Bunun da kokusu çok güzel. Ve kabarma önleyici. Bugün saçlarımı düzleştirdiğim için hem bakım yapar hem de ertesi sabah kabarmasını engeller. Artık bitti neredeyse. Çok çok az kalmış yani, görüyorsunuz. Ardından tarıyorum dipten.
Aa, bu da çok rahatlatıcı bir şey. Ben bazen canım sıkılınca evde gidiyorum, saçlarımı tarıyorum. Çünkü saç dibime bu tarak değiyor ya, bu inanılmaz rahatlatıyor. İnce telli olmasına rağmen, yani sık kolayca bir şekilde yağlanan bir saçım olmasına rağmen sürekli tarıyorum. Bugün benim bir günüme dahil oldunuz. Umarım çok severek izlemişsinizdir. Çünkü ben çok severek çektim. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki vlogda görüşürüz.